Ya birisi diyor ki benim şeker hastalığı yüzünden ehliyetimi iptal ettiler. Birisi diyor ki araba alıyormuş şeker hastaları. Ya şeker hastası nasıl araba alsın? Parası varsa gider alır. Sen büyük ihtimalle KDV'siz, ÖTV'siz alırı kastettin. Ama KDV'siz, ÖTV'siz şeker hastası alamaz. Çünkü %40 raporlu adama KDV'siz, ÖTV'siz vermez. Ya uzuv kaybı ister ya da %90 engelli raporu ister. Zaten %90 engelli raporun varsa büyük ihtimalle o arabayı kullanabilecek durumda değilsindir. Ha, şöyle bir şey var. Eğer 18 yaşından küçüksen ve engelli raporu aldıysan şeker hastası olarak ailen senin üzerinden ÖTV'siz, KDV'siz arabasını alır. Ama sen alamazsın. Bak ben şeker hastasıyım. Benim ne ehliyetimi iptal ettiler. Ben de araba alabildim. Ne de başka bir şey oldu. Birincisi param yok. İkincisi %40 raporum var. Üçüncüsü ben 18 yaşından küçükken böyle bir şeyden haberim yoktu. Şu an milletin haberi olsun diye bu videoyu çekiyorum. Eğer 18 yaşından küçükseniz gidin raporunuzu alın. Aileniz de bundan faydalansın. Aracınızı alın. Başka bir olanak varsa onları kullanın. Bilgi amaçlıdır bu video.